Dünyanın dört bir yanında hakları için, demokrasi için mücadele eden işçilerin, emekçilerin, gençlerin ve kadınların sesleriyle sokaklara, meydanlara, alanlara haydi bir Mayıs'a demek için bugün burada toplandık. İzmir bir Mayıs'ını Gündoğdu Meydanı'nı gelincik tarlasına çevireceğiz. Haklı taleplerimizi haykıracağız. Hepinizi bir Mayıs alanına davet ediyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Sömürülen, horlanan ve yok sayılan milyonlar olarak bir Mayıs alanlarında kendimizi ifade edecek taleplerimizi, umutlarımızı ve tepkilerimizi dile getireceğiz. Bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, gençlerin, kadınların hesap sorma ve değiştirme iradesini güçlü bir biçimde ortaya koyduğu, siyasi iktidarın yoksullaştırdığı, ekonomik politikalarını, hukuksuzluklarını dur dediği bir dönemde bir Mayıs'a gidiyoruz.
İşte bir Mayıs alanlardayız. İşte bir Mayıs alanlardayız. Her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer direniş.
Her yer Taksim.
bir Mayıs.